Modeli aldın? Aldığımız paraya değer mi? Söyledikleri kadar iyi süpürüyor mu? Evi nasıl tanımlıyorsun? Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır çekmek istediğim bir video ile karşınızdayım. Ve siz de bana günlerdir sorduğunuz o soruların cevabını bu videoda bulacaksınız. Zaten ne olduğunu anladınız. Bugün sizlere robot süpürgemden bahsedeceğim. Uzun zamandır çekmek istediğim bir videoydu ama hem kendim açısından biraz daha tecrübelerimi size doğru bir şekilde aktarabilmek için biraz daha kullanmayı, açıkçası ürünü biraz daha çözmeyi bekledim. Ve tamamen anlaşılır olduktan sonra, yani tamamen artık evet ben bunu kullanabiliyorum, işte şuraya şu şekilde gönderebiliyorum falan dedikten sonra, artılarını eksilerini öğrendikten sonra sizlere paylaşmaya artık hazırım. İsterseniz bir an önce başlayayım. Sizlerden çok fazla soru geldi robot süpürge ile ilgili. Hangi modeli aldın? Aldığımız paraya değer mi? İşte bu kadar verilen paraya değer mi? Söyledikleri kadar iyi süpürüyor mu? Evi nasıl tanımlıyor?
Vesaire biliyorsun.
Bu gibi soruların cevaplarını bu videoda bulabilirsiniz. İsterseniz bir an önce anlatmakla başlayayım. Benim aldığım model zaten şu anda ana başlıkta görüyorsunuz. Xiaomi'nin Mi Vacuum isimli modeli. Benimkisinde sadece süpürme özelliği var. Biliyorsunuz ki bunlar iki ayrı özellikle silmeli ve süpürmeli olarak satılıyor. Yani hem süpürüp hem silenler var. Yani açıkçası benim mantığım şuydu. Ben bir şeye teknoloji ne kadar çok girerse o kadar çabuk bozulacağını ve o kadar kısa süreli dayanacağını düşünenlerdenim. Açıkçası o yüzden de bunda sadece süpürme özelliği olması benim için yeterliydi. Yani o yeter ki süpürsün, eğer düzgün bir şekilde süpürürse silme kısmını ben hallederim diye düşünmüştüm. Bunların şu şekilde Xiaomi'nin çok fazla farklı farklı modelleri var. Evet, belli aralıklardan işte 2000 liradan 3000 liraya, 5000 liraya kadar çıkan modelleri var. Ve siz şimdi bana diyeceksiniz ki sen neden bu modeli tercih ettin? Açıkçası öyle çok fazla bir araştırmam yok. Benim araştırma kısmım sadece silme süpürme ve sadece silme olanlar. O kısımdaki ayrımı araştırdım ve ürünlerin yorumlarına daha çok baktım. Bu model benim Ecem ablamın, yani görümcemin karşı komşusunun kullandığı ve memnun olduğu bir modeldi. Açıkçası karşınızda canlı örnek olup onun memnuniyetini gördüğünüzde zaten direkt aklınız oraya kayıyor. Dediğim gibi benim için silme kısmı bir tık daha gerideydi. Yani dediğim gibi hafızasını çok fazla karıştırmak istemedim. Şu tarzda yorumlar görebildim. Silme kısmı olanlarda işte ekstradan bazı yerleri algılamayıp o taraflara yasak bölge olarak görüp o taraflara geçmeyebiliyormuş. Tabii siz de araştırıp bakabilirsiniz kendinizce, işte hani bunun ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu. Daha çok kullananlar varsa aşağıya yorum olarak yazarsa bu videoyu izleyenler de bundan faydalanabilir.
Benimkisi sadece süpürmeli olan. Benim aldığımda fiyatı 2750 liraydı. Şu anda 2450'lere kadar düştü diye biliyorum. Şimdi tekrardan artmadıysa. Ben Xiaomi'nin 7. yılına özel tam kampanyasına yararlanmıştım ve 3600-3700'lerdeyken fiyatını 2750'ye düştüğünü görerek almıştık. İnanın ki yorumlarda bir tane bile kötü yorum görmedim. Yani tek bir kötü yorum görsem gerçekten vazgeçebilirdim. Hani çünkü fiyatını düşünüyorsunuz ve gerçekten evet 2750 lira. Bir asgari ücretten fazla. Yani düşününce gerçekten evet fazla para. Ama değer mi derseniz kesinlikle değer. Yani şu hayatta kendinize yapacağınız en büyük yatırım, kendinize yapacağınız en büyük iyilik olacak bu. İnanın bana. Bunu aldığımdan beri biliyorsunuz 15 günde bir bize Sevinç abla temizlik için yardıma geliyor. Ve onun dışında ben bu makineyi her gün çalıştırıyorum. Büyük robot süpürgemi, büyük süpürgemi sadece bir kere çalıştırıyorum haftada. Düşünün. Gerçekten o kadar yeterli yani. Büyük süpürgeyi çalıştırmamdaki amaç da zaten biraz sonra anlatacağım. Bazı yerlerde benim giyinme odamdaki halıda mesela püskülleri olduğunda o kısımları çok fazla, o kısımlarda gırgır mantığı olduğu için zaten inceleyeceğiz, göreceksiniz. Gırgır mantığında olduğu için o alt kısmına püskülleri takıldığından o halıdan çıkamıyor ve ben evde yokken çalıştırdığımda o kısmına geçemeyip orada kalıp kendini kilitliyor. O bölgede duraksıyor ve kapatıyor kendini. Bu şekilde olduğundan o kısımları ben direkt normal süpürgeyle süpürmeyi tercih ediyorum. Bir de elimle alıp başka yere koymaktansa direkt süpürtüp kendiliğinden bütün evi temizletip yuvasına gitmesini istediğimden balkonu da yine büyük süpürgeyle ya da bazen işte alıp manuel oraya koyarak süpürüyorum. Hafızasını kaybetmemesi için de genel olarak telefondan bir yer işaretleyerek o şekilde süpürtüyorum. Evet, öncelikle özelliklerinden bahsedeyim. Daha sonra teknik detaylara ve işte içeriğini göstereceğim şekilde onlara ineceğiz. Yani bu modellerde genel olarak fiyat farkında şurada dikkat edebilirsiniz. Bu iç kısmında bir hazne var. Şimdi şuradan direkt gösterebilirim. Şu haznesinin büyüklüğü ve küçüklüğü olmak üzere onların boyutlarına göre de fiyatlandırması değişebiliyor. Bunun yedek parçalarını internette, hatta Trendyol'da direkt olarak bulabilirsiniz. 60-70 lira gibi fiyatlara üçlü bir şekilde hem fırçası, işte içindeki o silindir kısmı ve bir sürü parçaları satılıyor. Bu şekilde direkt satın alabilirsiniz. Yani içindekiler eskirse ne yaparız gibi bir şey düşünmenize gerek yok. Ses oluyor mu diye soracak olursanız da asla. Yani yan odadan bunun sesini duyamazsınız, öyle söyleyeyim. Biz geceleri bile mesela bazen otururken hemen çalıştıralım işte şu odayı direkt süpürsün. Yatmadan önce bir yatak odasını süpürtelim. Ben de çok alerjik bir bünyeye sahip olduğum için sık sık yatak odasını süpürtüyorum. Yatak odasında biliyorsunuz postalım var ve o postaldan da aşırı derecede tüycük çıkıyor. Ve o yüzden de bunu genel oldukça Elimden geldiğince çalıştırmaya çalışıyorum ve direkt işaretleyip yatak odasına gönderip o kısmı temizletiyoruz uyumadan önce ve böylece 15 dakika içinde sessiz bir şekilde düşünün. Gecenin birinde bile çalıştırdığımız oldu. Hiçbir şekilde ses, rahatsız edici bir sesi yok. Zaten siz de çalıştırdığımda göreceksiniz. Bu şekilde şarjı ne kadar gidiyor ondan bahsedeyim. Şarjı tamamen zaten kendisi yuvasına gelip şarj etmeye başlıyor ve telefondan da görebiliyorsunuz şarjı %100 ile başlıyor. Benim evim biliyorsunuz 160 metrekare, oldukça büyük. Sadece giyinme odasına girmiyor. Onun dışındaki her yere, bir de balkonuma girmiyor. Onun dışındaki evin her yerini süpürdüğümde şarjım %43'e düşüyor sadece. Ve tekrar yuvasına gelip şarj etmeye başlıyor. Yani aslında şarjı sanırım 90 dakika gibi bir şeydi sanırım şarjının gittiği. Ama dediğim gibi benim bütün evimi süpürüp %43 şarjı kalıyor ve 45 dakikada falan tamamen bütün evi bitiriyor. İsterseniz o anda kapatıp yuvasına gönderebilirsiniz. Başka odaya geçirebilirsiniz size yeterli geldiyse ya da temiz gelmediyse çarpı 2 clean up'tan tekrardan temizletebiliyorsunuz. Tek eksisi kurulurken Türkçesi <laughs> olmaması. Yani açıkçası videoları izleyerekten daha çok ben kurmaya çalıştım. Çünkü biliyorsunuz böyle şeyleri de birazcık sizin de varsa eğer benim gibi korkunuz, hani eğer yanlış bir şey yaparsam, işte kurulumunu yanlış yaparsam falan diye düşünüp ondan çok gerilmiştim ve o yüzden hep videolar izleyerek yola çıktım. Evet, artık bu kadar beni gördüğünüz yeterli. Biraz da ürünümüzün üstünden konuşalım bence. Şarj ünitesini normalde ben oturma odasına geçirdim ama şimdi ışık burada daha güzel olduğu için ve orada ünitemin altında durup o kısma sakladığım için size şimdi rahat rahat görün diye bu şekilde salona tekrardan taşıdım. Şarj ünitesi bu şekilde. Bakın kendisi buraya girip, <laughs> hatta şu an yanaşıyor evine. Kendisi bu şekilde buraya girip bu tarafında şarj yerlerine girecek şey var. Hatta şimdi girecek, göreceksiniz.
Charging.
Evet, şarj ünitesine girişini de görmüş oldunuz. Bu şekilde şarj ünitesine kendisini koyarak direkt şarj etmeye başlıyor. Ne kadar sürede şarj olduğunu bilmiyorum. Çünkü genel olarak direkt kendi işi bitirdikten sonra buraya gelip şarj olmaya başlıyor. Bakın bu kısmı böyle raylı ve çarpmalara karşı bayağı önlemsel. Hatta çarptığı yerler bakın iz olmuş bile.
Böyle kendi sensörü var ve sensöründen algılayarak çoğu zaman asla çarpma yapmıyor. Çok ufak dokunuşlarla böyle çarptığında da zaten kendi raylı sistemiyle bunu kurtarabiliyor. Şimdi göstermek istediğim burada iki tane tuş var. Telefonunuzdan Wi-Fi bağlantısını açıyorsunuz ve telefonumuzdan Xiaomi'nin uygulamasını indiriyorsunuz. Mi isimli uygulamayı. Oradan açtıktan sonra buradan da ev tuşuna basılı tuttuğunuz telefonunuzdan Xiaomi'nin bu aletini görecek ve siz de buradan direkt bağlayabileceksiniz. Bu ev tuşuna normal zamanda bastığınızda da kendi ünitesine gelmesi için buna basıyorsunuz ve direkt gelip buraya kendi ünitesine yerleşiyor. Eğer ki manuel olarak süpürme yaptıysanız, yani mesela robot süpürgenizi alıp başka bir odaya götürüp başlat tuşuna bastınız ve bütün odayı temizlettiniz ve sonra ev tuşuna bastınız, o zaman şarj ünitesini bulamayacaktır kendi gitmediği için. O zaman şöyle yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Alıp şarj ünitesine yakın mesela hani şöyle bir yere koyarak o zaman ev tuşuna basarsanız kendisi etrafı tarayarak gelip tekrardan yuvasını bulacaktır. Şimdi iç kısmını göstermek istiyorum size, dizaynını. Evet. Şimdi ilk olarak bu kısmını açarak başlıyorum. Bakın buradan direkt açtığımızda iç kısmını görüyorsunuz. Özellikle iç kısmını temizlemeden size göstermek istedim. İç haznesinin ne kadar aldığını ve hani temizlik kısmının nasıl olduğunu göstermek için detaylı temizliği için ayrı bir video çekmek istiyorum. Eğer ki isterseniz yorumlarda belirtirseniz size kendim nasıl temizliyorum robot süpürgemi o şekilde uzun ömürlü olması için sizlere de anlatabilirim. Bakın bu şekilde şu anda Wi-Fi açık. Zaten buradan açtığınızda açıp direkt görebilirsiniz. Basılı tuttuğunuzda burada zaten anlatıyor. İngilizce bir şekilde Wi-Fi işte başlatmak için nasıl yapacağınızı buralardan da gösteriyor. Şimdi bu kısımda bizim haznemiz var. Bakın ne kadar küçük gözüküyor. Bazı zamanlarda özellikle eviniz yeni ise, halılarınız yeni ise çok fazla halılar tüylenme yaptığı için iç kısmı aşırı derecede tüylerle doluyor ve o yüzden de çok çabuk dolabiliyor. Zaten dışına doğru atıyor kirleri. O zaman göreceksiniz ve o anda hemen durdurup temizleme işini, içini temizleyip tekrardan başlattığınızda kaldığı yerden temizlemesine devam edecektir. Çünkü iç haznesi biraz küçük
Dustbin removed.
olduğundan çabucak dolacak. Bakın mesela şu anda benimkisi dolu. Daha dün çalıştırmıştım. Ve içi dolduğunda şu kısma doğru da taşıyor. Bakın. Bunu da bu şekilde direkt buradan alıyoruz. Haznesi bu şekilde küçük ama genel olarak bütün bir evi süpürmeye yetiyor. Benim evimde dediğim gibi halılar çok olduğu, halılar yeni olduğu için çok fazla tüyler çıktığından bu şekilde oluyor. Eğer ki sizin eviniz gündelik normal temizliklerde olursa iki kere süpürmeye yeterli diye düşünüyorum ama benim size önerim her süpürmeden sonra temizlemeniz ve uzun ömürlü olmasını sağlamanız. İç kısmını direkt bu taraftan açarak temizlemeye başlıyorsunuz. Dediğim gibi detaylı temizliği ayrı bir videoda göstereceğim. Şimdi bu kısmı kapatıyorum. Benim için şu an burada göstereceklerim bu kadar. Şimdi tersini çeviriyoruz.
Evet, gelelim alt tarzda bir fırçası var. Tam olarak gırgır mantığında gerçekten. Bunu temizleyebilmek için şu iki taraflı kilitlerimiz var. Bunları bu şekilde aldığınızda direkt bunu çıkarabiliyorsunuz. Ve bir tarafı boşta olacak. O taraftan bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Ve bunları temizlemek için saçlar dolanmış ve kilitlenmiş yani resmen. Bu tarafta mesela saçlar dolanmış. Bunları nasıl temizleyeceğiz? Bunu temizlemek için de kendinin bu şekilde bir tarağı var ve bununla bu şekilde buraları temizleyip şu kısmında da bakın jilet var. Bu kısmıyla önce bu şekilde saçları keserek daha sonra diğer tarafıyla tarayarak temizliyoruz. Bu kısımlarını da daha sonra iç temizliğini vesaire yapıyorsunuz. Burada tekerlekleri iç kısmında bakın bu şekilde rahat dönmesini sağlayacak bir aparat ve burada da işte bu dönen fırçaları var. Bu fırçaların ömrü çabucak bitebiliyor. Bu fırçaların ömrü bittiğinde de dediğim gibi internetten satın alabiliyorsunuz. Şimdi ben süpürgemin içini temizleyeceğim. Ondan sonra sizinle evi temizletme kısmına geçeceğiz. Evi tanımlatma kısmına gelecek olursak, evi tanımlatma kısmında da şu şekilde yapıyoruz. Hiçbir şekilde elleme yapmadan direkt start clean up diyeceksiniz ve bütün evi tamamen en başından kendisi tarayarak temizleteceksiniz. Şu anda ekrana koyuyorum ve oradan göreceksiniz. Benim evimin şeklini çıkardı, yatağımın taslağını çıkardı, kendi bulunduğu oda oturma odası, büyük gözüken oda benim salonum. Bu şekilde direkt evi taradı. Direkt evi taradı. Bütün gün tamamen dediğim gibi tek seferde evi temizlettiğimde bu evi tanımlamış oluyor ve artık siz direkt onun üzerinden gösterdiğim şekilde Zone Clean Up tuşuna bastığınızda bir bölge seçiyorsunuz. Boyutunu kısaltıp uzatarak, genişletip daraltarak istediğiniz bölgeyi istediğiniz zaman temizletebiliyorsunuz. İster evde olun, ister olmayın. Bastığınız gibi gidip o bölgeyi tamamen temizleyip zaten siz de çizgilerden anlayacaksınız nasıl bir temizlik yaptığını. Temizlik işini bitirdikten sonra gelip yuvasına yerleşecek. Dediğim gibi tek şeyimiz bunda bol bol temizlemek. İçi doldukça temizledikçe hiçbir sıkıntı yok ve gerçekten çok güzel süpürüyor. Zaten çıkan kirden görmüş olacaksınız siz de aşırı derecede bir yumak toplama. Sadece bir günde bu kadar toz. Yani bu toz benim evimden mi çıkıyor diyorsun. 15 günde bir temizlik yapılan Ve ekstradan da her gün süpürülen bir evden bu toz çıkabiliyor yani düşünün. Diğer odaları da oradan işaretleyip süpürebiliyorsunuz. Onun dışında istediğiniz bölgeye direkt gönderme işi en güzeli bence. Çünkü ben mutfağı her gün süpürtüyorum. Mutfak ve özellikle şu sıralar yatak odasını her gün süpürüyorum ama mutfak zaten sürekli kırıklandığı için en çok da mutfağı süpürüyoruz. Bu şekilde şimdi size daha önceden çektiğim bir görsel vardı. Çünkü şu an evimde o kadar kir yok. Evimin en kirli olduğu bir zamanlarda size çektiğim bir video var. Onu şimdi bunun arkasından ekleyeceğim. Ve nasıl temizlediğini, nasıl süpürdüğünü göreceksiniz.
Bakın halılarım yeni olduğu için aşırı derecede tüycükleniyor. Kavlıyor yani. Bakın tek geçişte bunları tamamen temizliyor. Bakın arkasında hiçbir şey bırakmadı. Milim milim bütün evi temizliyor. Yani dolduğu zaman da direkt kapatma tuşuna basarak benim şu sandalyelerimin bu kısmından çıkamadığı için yani üstünden geçmeye çalışıyor. O yüzden ben sandalyelerimi böyle yaptım. Bir de bu postlardan geçmiyor arkadaşlar. Onun dışında benim evimdeki bütün halılardan, yüksekliklerden geçiyor. Halılarımın yüksekliği bu şekilde. Yani aslında gayet yüksek. Bu şeylere takılmıyor. Biliyor benim. Yani eğer koltuklarınız, yatağınız yüksekse bu konuda gerçekten şanslısınız demektir. Kendisine bir alan çiziyor ve o alanda sürekli gidip gelerek zikzaklar çizerek öncelikle o kısmı temizliyor. Daha sonra bu şekilde kendisine belirlediği yol haritasından devam ediyor. Şu anda bunu yaparak aynı zamanda evi tanımlamış oluyor. Bakın aşırı derecede tüyler var. Bunların hepsi benim halılarımdan çıkıyor. O yüzden her gün evi süpürmem gerekiyor. Şimdi zaten nasıl aldığını göreceksiniz. Hiçbir şekilde bırakmadan alıyor. Eğer ki haznesi doluyorsa, ki şu anda bu gerçekten aşırı derecede oluyor. Halılarım dediğim gibi yeni ve tüylendiği için içi direkt tüy olarak doluyor. Bakın şimdi. Bakın tek seferde aldı, görüyor musunuz? İçi dolduğunda içindeki tüyleri ya da tozları diyeyim hepsini yere bırakmaya başlıyor. Zaten anlayacaksınız o zaman almadığında. Şu kenarındaki fırça sayesinde etrafındaki şeyleri kendisine doğru iterek, kirleri, etrafındaki tozları kendisine doğru iterek bu şekilde temizliyor. Şimdi şu anda git gel yapıyor. Engel olmak istemiyorum. Eğer ki içi dolduysa pause tuşuna basarak, başlatma tuşuna yani, iç haznesini temizleyip daha sonra tekrardan aynı tuşa bastığınızda temizleme işlemine kaldığı yerden devam ediyor. Sensörü sayesinde çarpacağı şeylere dikkat edip bakar mısınız? Yine de yanlarını böyle güzelce temizliyor.
Ve bu şekilde dönerek kendisine yol haritasını belirlemiş oluyor. Ve aynı zamanda da bu sırada evin haritasını konumlandırmaya başlıyor. Şimdi önce büyük ihtimalle bunun etrafını bitirecek ve bunu bir nesne olarak algılayacak. Haritada zaten göreceksiniz, o kısmı yuvarlak şekilde belirterek o kısmın ne olduğunu siz kendiniz anlayabiliyorsunuz. Şuradaki tüyleri tekrar göstereceğim size. Bakın. Bakın arkasında hiçbir şey bırakmadı, görüyor musunuz? Ve aynı yeri bir kere değil birkaç kez giderek tertemiz yapıyor gerçekten. Şimdi oraya doğru gidiyor. Bakın bu halıdaki de her şeyi aldı. Yani gerçekten aldığı şeye şaşıracaksınız. Şurada mesela bir tüy vardı, onu aldı. Hiçbir şey bırakmıyor yerde gerçekten. Tadam! <laughs> Tertemiz. Şimdi o gezsin dursun akşama kadar. Ben geçen gün nöbetteyken çalıştırdım. Burak eve geldiğinde korkmuş hatta. Şimdi bu kısma devam ediyor.
Ve Xiaomi'nin uygulamasında da bunların filtrelerinin vesaire ömürlerini görebiliyorsunuz. Orada da yüzdelikleri çok fazla azalmaya yaklaştığında dediğim gibi tek parça halinde, 3 parça setler halinde satılanları var. Bu şekilde filtrelerini, işte süpürge kısımlarını falan satın alarak tekrardan o şekilde yepyeni gibi kullanabilirsiniz. Bence bu şekilde temizliğinizi devamlı bir şekilde yaparsanız çok uzun ömürlü olacaktır ve gerçekten bu süpürgeyi size şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Oradan da sorduğunuz bütün soruları cevaplayacağım. Zaten yakın zamanda da bir soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Yine Instagram adresimde takipte kalın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.